Yanlış zemin üzerine inşa edilen yapılar dedim. Kolonu kesilen binalar. Kahramanmaraş'ta Trabzon Caddesi ile Azerbaycan Bulvarı'nın kesiştiği noktada bir kolonu kesilmiş bir market zincirinin önünden yayın yaptım. Orada söylediler, burada kolon kesildi dediler. Hakikaten de kolonu kesmişler. Öncesi fotoğraf var. Enkaz kaldırılırken gördük. Arama kurtarma sırasında da gördük. Böyle bir vicdansızlık, vicdanla cüzdan arasına sıkışıp kalmanın en dramatik, en trajik fotoğraflarından biriydi o. Ve bu tür anlayış can kaybının artmasına yol açtı. Yıkımlara ve can kaybının artmasına yol açtı. TRT Haber muhabiri meslektaşım Süleyman Kaçmaz'ın bu konuda hazırladığı bir dosya haber var. İzleyelim, sonra devam edelim sizle.
Şehirler yerle bir oldu. On binler enkaz altında can verdi.
Yüzyılın felaketinin ardından bölgede yapılan incelemeler hatalar zincirini ortaya koydu. İmalattan tasarıma, zemin etüdünden beton kalitesine kadar tüm ihmaller yıkımın ve can kaybının artmasına neden oldu.
Örneğin giriş katta ticari üniteler bulunuyorsa kolon kesmelerle karşılaşabiliyoruz. Bu tarz yıkılan yine çok sayıda bina oldu. Açık balkon yapılıyor. Balkonlar daha sonradan kapatılıyor, binaya katılıyor. Bu tarz sonradan yapılan tahribatlar binanın taşıyıcı sistemine zarar veriyor.
Konutların zemine uygun inşa edilmemesi bilançoyu ağırlaştırdı.
Fay hattına çok yakın yapılaşmaların olması, yumuşak zeminlere gerekli önlemlerin alınmayarak normal sert zemine yapılan tasarımların yapılması, temelin yeterli olmaması binaların yıkılmasına sebep oldu.
Yıkılan binaların çoğunda perde betonun olmadığı belirlendi.
Bazı binalarda perdenin olmadığı gözleniyor. Özellikle deprem bölgelerinde perde çok önemli. Perdeler çünkü deprem kuvvetine, yani yatay kuvvetlerine karşı güçlü yapılardır.
Kullanılan yanlış malzeme nedeniyle binalar dayanıksızdı. Depremin yıkıcı etkisi katlandı.
Yine eski binalarda, betonlarda özellikle deniz kumu kullanılmış. Deniz kabuklarının olduğu, boşluklu o malzemelerin olduğu gözlemleniyor. Bu da betonun taşıyıcılığına tabii ki zarar veren durumlar.
İşçilik hataları hasarın boyutunu katlayan sebeplerden.
Etriyelerin yeterince bağlanmaması, projede belirtilen adette donatıların yani demirlerin koyulmaması, yine beton dökümü sırasında vibrasyon yapılıp betonun tamamen homojen bir şekilde dağılması gerekiyor.
Binaların yapılış amacına uygun kullanılmaması da hatalar zincirinin bir halkası oldu.
Konut olarak statiği yapılmış ama otele çevrilmiş, okula çevrilmiş, hastaneye çevrilmiş, bu tarz durumlar söz konusu olabiliyor. Bunların hepsinin çünkü taşıma kapasiteleri farklı. Olası bir depremde de kendi kendini taşıyamıyor ve yıkıma sebebiyet verebiliyor.